Evet, biz komedi konuşacaktık, konuşacaktık değil mi?
Komedi mi? Ha, komedi konuşalım.
Evet.
Komedi de
Biz komedi, evet tamam, tiyatroda komedi. Biz bu arada dram konuşmuyoruz.
tiyatroda komedi mi? Konumuz o muydu?
Normalde dram konuşmuyoruz. Bu oyunun verdiği etki senin e, biraz karakterinin e, herhalde karakterinin yarısı burada şu anda.
Komik. Ha, oradan gelen bir şey. Komedi konuşalım.
Ondan dolayı biraz şey oldu.
Tamam.
Komedi konuşuyoruz aslında biz burada.
Komedi konuşalım o zaman.
Sen tiyatroda komedi konuşuyoruz. Mesela burada komedya nedir?
Tiyatroda komedi.
<laughs> Ediz yanımda ya. Ediz benim çok sevdiğim arkadaşım aynı zamanda. Çok sevdiğimin e, ev arkadaşıydı. Ediz'le tanıştıktan sonra ben Ediz'i daha çok sevdim ama sevdiğim arkadaşıma ben Ediz'i daha çok seviyorum diyemediğim. Ve Ediz'i, önce Ediz'i tanıdım, sevdim. Sonra oyunculuğunu tanıdım, sevdim. Sonra şimdi tiyatrosuna geldim. İlk defa ben Ediz'i ikinci defa sahnede izleyeceğim. Ee, şimdiki hem oyun iyi, hem bu oyunun uyarlandığı iyi. Dublörün dilemması.
Dublörün dilemması.
Dilemması.
Evet.
Murat Menteş.
Evet, Murat Menteş. Seni düzeltmekle geçecek galiba bu röportaj.
Muhtemelen. Benim bu arada e, Disleksi Show programımızın ismi. Benim konuşamamla konuşmak bununla alakalı. Yanımızda babam gibi bir baba olmayı çok isterdim oyununun değerli oyuncularından Gürhan Altundaşar var.
Değerli.
Evet, değerli tiyatro sanatçısı.
Uzun zamandır kimse bana değerli demiyordu. Teşekkür ederim.
Ben, benim gözümde sen her zaman değerlisin biliyorsun.
<laughs> Biliyorum.
Ahiretliyim benim Gürhan.
Ahiretliyiz.
Nasıl gidiyor Gürhan?
İyi abi, işte provadayız.
Hı hı.
Görüyorsun.
Yani aslında bu prova süreçlerinin karakterinizi aramanız diyebiliriz buna.
Aramak işte, bulmaya çalışma işte ya, ya da karşıdaki oyuncu arkadaşınla ortak üslubu oluşturma durumu da var.
Hmm.
Yani şimdi o da bir şey yaratıyor, sen de bir şey yaratıyorsun ama bu ikisinin ortak bir noktada da buluşması gerekiyor.
Evet.
Ondan dolayı bir, bir de biz beş kişilik bir oyuncu kadrosuyuz.
Hı hı.
Hepimizin de birbiriyle ilişkisi olan sahneler de var.
Bir bilgi
Kısık konuşuyor gibisin. Böyle sanki saklıyor gibi bir şeyler.
saklıyoruz çünkü.
Ha.
Oyun daha çıkmadı ya. Çok da belki ağzımızdan bir spoiler çıkarsa izleyen de şey desin yani.
<laughs>
Ne dediler burada falan desin. Şöyle bak istersen, beğenmezsen yine çekeyim.
Yo, teşekkür ederim. Yeter ya.
İyi, iyi günler. Ben benimle fotoğraf çekecek sandım. Kar, kardan adam da çekildi. Sahne üzerinde komedi bir sürü alan var artık.
Evet.
Çok güzel hareketler bütün turnelerini dolduruyor.
Full, evet abi, doluyoruz. Bütün Anadolu'ya gidiyoruz.
Hepsini dolduruyor.
Yani her hafta bir il geziyoruz. Ve hepsinde iki, iki seans oynuyoruz. Bir on altı, bir yirmi seansı. İkisi de full doluyor, doluyor abi.
Doluyor. Hepsi doluyor.
Komedi bir ihtiyaç zaten ya. Bir de şimdi televizyonda öyle çok güldür güldür. Bir de çok güzel hareketler var.
Evet.
Yani başka...
Sen bu arada geçen senelerde de Güldür Güldür'deydin.
Evet, orada da oynadım. İkisi olduğu için insanlar zaten bir gülmeye aç gibi. Çünkü sen mesela stand-up yapıyorsun. Sizin de stand-up'larınız full.
Valla şimdi komedi bende e, hayata tutunma biçimi aslında.
Yani böyle hani kalkıp böyle komedinin tarihi, komedya kelimesinin kökeni falan, etimolojik incelemesi gibi şeyler yapmayalım.
Yok, yok.
Şöyle şeylere gerek yok.
Evet, hepsi var Google'da zaten.
Evet, ben, evet hepsi Google'da var. E, bence hani bu bugünün e, komedinin karşılığı artık mizah sanırım.
Hı hı.
Ve o, o mizah denen mesele bence hayatın en keskin ve en e, işe yarar, işe, işe yarayan e, şeyi galiba, e, durumu.
Sen
Ya bana sorarsan ki sen ne oynamak istersin? Komedi mi, dram mı? Bir oyuncu kişisi olarak hani seçme şansım olsa ben hep dram isterim.
dramın içindeki komedide, evet, komedya.
O da enteresan bir şey. O en güzel işte. Komedya. <laughs> Tragedya. <laughs>
Ya komedi oyunu bence sürekli güldürmemeli. Yani çünkü hayatta da öyle ya. Hayatta da sürekli gülmüyoruz ki. Yani yeri gelecek, bir şey olacak, o komik olacak, ona zemin hazırlanacak ve, ve biz ona güleceğiz. E, bu genelde tabii şey oluyor. Komedinin en büyük faydalandığı şey nedir? E, kusur. Yani insanın kusurlarını ortaya çıkarır. Ve bu kusurlar ortaya ne kadar fazla çıkıyorsa insan da ondan o kadar fazla rahatsız olmamaya başlıyor bir süre sonra.
Komedi lafla güldürme olmamalı. Durum komik.
Aynen öyle. Durum komedisi.
Durumun komik olmasıyla ilgili bir durum o.
Ama o durumu da be, kim, nerede, ne yapıyor bir belli olması lazım yani.
O durumu da tabii ki onu çok iyi yapman, onu çok iyi oluşturman lazım.
Onu evet, böyle girer girmez falan öyle bir şeyden bahsetmiyorum yani.
E, ne oldu işte? Ne oldu?
Olmuyor öyle.
Olmuyor.
Durum komedisini seviyorsun.
Ben en sevdiğim şey o.
Durum komedisi
O durumun içinde hiç laf söylemesin. üç üç dakika sussunlar bana, ben gülüyorum.
durum
Yok ya, ülkede hiciv miciv yok abi. Yok yani.
katılmıyorum ama nasıl yok mesela?
Nerede var? Nerede yapabiliyor?
Güldür güldür de oynadın, güldür güldür de e, gayet de
Televizyonda yapabiliyor mu? <clears throat> Ne yapıyorlar abi?
muhalefet eleştirisi yapılmıyor mu?
Yapılıyor muhalefet eleştirisi.
Niye gülüyorsunuz oğlum? <laughs> Siyasi <laughs> deyince illa hükümet mi aklınıza gelecek? Yavaş yavaş. Anladın mı? Önce muhalefetle ilgili bir şakasını yapmıyor, gülüyorlar mı insanlar? Sonra oraya doğru geç.
Onlar güzel yapıyorlar ama bu arada yaptıkları şeyi.
Ya mesela ben de hükümetle ilgili şaka yapmak isterim mesela.
Çok başarılılar.
Yaptım şu an mesela.
Bu şu an bir şaka.
Favori komedi oyunların neler? Şimdiler, şu anda mesela. Son zamanlarda. Şu anda derken.
Dublörün dilemması.
Dublörün Dileması'nı ben de izledim, evet.
Hı.
Ona, o da güzel bir oyun. O arkadaşlarımız oynuyor zaten orada.
Güzel, evet. Evet, dostlarımız oynuyor onda da.
Abimizin eseri.
Şey çok güzeldi. Timur'un oynadığı Şirreti Evcilleştirmek.
Ne oyun?
O da sahnesinin.
Ha, bilmiyorum onu.
Onu beğenmiştim. Demek ki ben de oyun izliyor muymuşum?
Zaten insan zaten favori deyince son gittiği oyunları sayar zaten. <laughs> Yani profesyonel.
<laughs> Ne olacak ki zaten?
E, sahnede iyi komedi çok izleyemiyoruz gibi hissediyorum ya. Hmm. Yani çok fazla rastlayamadım ya da. Bak mesela sen sordun ya, düşündüm mesela iyi oyun dediğin zaman sana bir sürü iyi, iyi oyun söyleyebilirim izlediğim. Ama iyi komedi oyunu diye söylediğin zaman, yani içinde mizahi öğelerini barındıran bir hani böyle zekice kurgulanmış, tasarlanmış ve güzel oynanan bir oyun sorduğun zaman mesela onun cevabı gelmiyor. İş olarak geliyor yani dijitalde, ekranda, hani oralarda, sinemada, ama sahnede, sahne, sahnedeki sahnede zor.
Hı hı. Aa, çok güzel. Sahnede zor mu demek bu?
Al, alışılageldik komedi biçiminin dışında bir komedi yapmak e, bence zor. Eğer bu şekilde ya güldürmezsem Çünkü o oyununu güldürü olarak şey yapıyorum, lanse ediyorum.
Temeli evet. Doğru.
Ve eğer güldürmezsem de o zaman gişe kaygısı. Ya o, o, o kaygıları yaşamadan e, mesela biz biz aslında birazcık burada dublörün dilemasını birazcık onu yapmaya çalıştık. Yani çok çalıştık üzerinde.
Ben çok küçüktüm o zaman. doksan beş yılıydı. Kaç? on bir yaşında, on bir on iki yaşındaydım. Azizname doksan beş vardı. Mesela ben Rüştü Asyalı'yı sahnede izledim abi.
Vay.
Ve böyle bir şey yok. Yani Ahmet Mümtaz Taylanlar falan. Yani o zaman Ankara Devlet Tiyatrosu Şampiyonlar Ligi.
Ast.
Hayır, Ank- Devlet Tiyatrosu.
Ha, A- Ankara Devlet Tiyatrosu.
Ankara Sanat değil. Hı hı. Ama o oyun benim mesela unutamayacağım oyunlardan biridir. Ve hala gözümle bakın. on bir ya da on iki yaşındaydım izlediğimde. Hala gözümün önünde o Rüştü Asyalı'nın sahnesi, Ahmet Mümtaz Taylan'ın sahnesi ve hala var yani.
Ay, ne kadar erken e, izlemişsin.
Kuvayi Milliye'yi canlı izledim abi ben. Böyle bir şey yok yani o zamanlarki Kuvayi Milliye'yi.
E, ama tabii birazcık daha bence durup e, çağın komedisini, çağın e, anlarını da yakalamak, ya daha fazla yakalamaya çabalamakta da fayda var bence. Çünkü e, çok fazla e, yapılan mizahi işlerde özellikle, yani komedi işlerinde zekanın çok fazla ön planda olmadığı e, anları da çok fazla izleyebiliyoruz şeyde, Türkiye'de, dünyada da öyle.
Ya seyirci cevabını veriyor ama ya bunu.
E, seyirci cevabını veriyor, evet.
Evet.
Çoğu zaman seyirci cevabını veriyor.
yedi bin izlendi falan. iki bin izlendi. İzlendiği sayıyorlar. Hala iyi tarafından bakıyorlar. <laughs> Yani bence <laughs> yani yaklaşık altmış dokuz milyon kişi izlememiş diyemiyorum yani, anladın mı?
Evet, evet. Tabii, tabii.
<laughs> O yüzden sete giderken metro ile gidiyorum ben. Metroda da Boğaziçi Üniversitesi'nde makine mühendisliği okuyan bir kardeşimiz de sınava yetişiyormuş. Beni tanıdığı için yanıma oturdu ve kulağıma abi dedi tekelleşme varmış dedi. Ben de ha ben de okuyorum dedim kardeşim dedim. Sen de dedi abi dedi bahsi geçen isimlerle çok yakınsın. Sen de onlardan biri misin dedi. Ha dedim kardeşim ben onlardan biriyim. Metroda beraber dedim seyahat ediyoruz. <laughs> Ee, sen İstanbul'da olmasaydın bu kadar bu seviyede olur muydun?
Bilmiyorum, sanki zor gibi. Çünkü İstanbul çok görünür. Ee, yani bizim yanı başımızda işte oyun arkadaşım işte Tekin, Tekin Ezgü Tekin, Kocaeli Şehir Tiyatrosu'nun on yedi senedir oyuncusu. on yedi senedir e, bir okullu olarak, bir oyunculukla kafayı meşgul etmiş bir insan olarak on yedi senedir şurada İzmit'te. on bir oyun oynadık ve şu anda insanlar Tekin Ezgü Tekin'i konuşmaya başladılar.
Ya.
Dolayısıyla bu çok, yani bu İstanbul'da bir de iyi bir şey yapıyorsan bence insanların böyle parlamaması gibi bir şey söz konusu değil.
O yüzden mi insanlar İstanbul'a geliyor?
E, tabii ki neden olacak abi? Yani genelde insanlar bunun için, yani çünkü sektör burada. Aslında en çok e, biliyorsun fırsat Yozgat'tadır.
<laughs> Yani Yozgat'ta da tabii ki fırsatlar vardır.
Var tabii işte oyunculuk fırsatı orada yapmak için bir sürü.
Kimse yapmadığı bir yerde düşünsene yani.
<laughs> Kimsenin yapmadığı bir yerde sen yaparsan büyük bir fırsat değil mi abi?
Hani. O Yozgat'ta şehir tiyatrosu vardır ama ya. Şehir tiyatrosu var mı?
Yok ya Yozgat'ta.
Yok mu?
Tam bir tekelleşme yaşayabileceğin yer olabilir.
<laughs>
Bu oyun Afife'de ödül alır mı?
Ya e, Cihan, hmm, Afife'de ödül alır mı bilmiyorum ama on bir oyun oynadık şu ana kadar. Bu on ikinci oyunumuz olacak. Ee, ödülümüzü seyirciden yavaş yavaş almaya başladık ya, evet.
Alıyorsunuz.
Yani bir oyun sonrasında e, oyun için hani böyle bekleyen, fotoğraf çektirmek için değil de oyun üzerine konuşmak için bekleyen insanlarla karşılaşınca işte o zaman böyle diyorsunuz ki böyle, tamam şu anda doğru yoldayım yani, evet.
Süper. Aa.
E, başkalarının sizi ödüllendirmesine gerek kalmadan seyircinin o e, şeyi sanırım en güzel e, ödül oluyor.
Bir tane oyun yazdı, oynayalım lan Cihan Talay.
İnşallah. Beni çok gaza getiren bir adamdır bu arada Gürhan. Ki e, yapmadığım zaman da bana hatta üç dört kişi bak. Eşim kızamaz, anam babam kızamaz bana ama Gürhan kızar bana. Ve ağır kızar. Ben birkaç kere o kadar çok kızar ki ben sana baba diyebilir miyim falan. Böyle... <laughs> Görüşürüz dedem.